Selamünaleyküm, herkese merhaba. Motorumun sağ sinyali çalışmıyor. Sol sinyal çalışıyor fakat sağ sinyal her zaman çalışmıyor. Şimdi motorun yanına gideceğim ve benim yapabileceğim bir şey var mı yok mu diye bakacağım. Direkt olarak sökmeye başlasam da olur. Pekala. Bunu buradan nasıl sökeceğim? Hiçbir fikrim yok ya. Ben bunun kolay olacağını düşünmüştüm. Fakat bunu nasıl buradan sökeceğime dair en ufak bir fikrim yok. O yüzden nasıl söküldüğüne bakacağım servis kitapçığından ve devam edeceğim. Şu şekilde Honda'nın servis kitabı var. Bir bakalım. Yani kitapçık zaten şu an Türkçe değil. Normalde bu kitabı ben yazılı tercüme ediyorum Türkçe'ye. O şekilde gayet anlaşılır oluyor. Fakat şu anki yapacağım işlem çok bana basit göründüğü için tercüme yapmaya gerek duymadım. Evet, burada vidalar olduğunu gösteriyor. Pekala. Demek ki dikkatli bakmamışım. Orada sökülecek vidalar var. Demin yeterince dikkatli bakmamışım. Şimdi daha dikkatli bakacağım. Alt kısımda bir yerde vidalar varmış. O şekilde gösteriyor. Pekala, aslında zor bir şey değilmiş. Burada iki tane vida var. Onları da sökeceğim. Dikkatli bir şekilde. Pas olsun, temassızlık olsun diye bekliyorum ben. Fakat burada her şey gayet düzgün görünüyor. Herhangi bir pas yok. Her şey gayet yağlı. Sabahları genelde sinyal çalışmıyor ve yağmurlu havalarda benim sağ sinyalim çalışmıyor. Şu şekilde sağa sinyal verdiğim zaman bir çıt sesi gelmiyor. Fakat sola sinyal verdiğim zaman çıt sesi geliyor. Sanırım sorun buradan kaynaklanıyor. Şu an burada bir çıt sesi yok. Tamam. Öncelikle şu kabloyu kurtarmak için şu vidayı sökeceğim.
Pekala, şu an bu çıt sesi gelmeye başladı sanki. Şimdi artık takıp deneyeceğim. Elektrik bağlı. Bir kontak vereyim. Yani sinyal şu an çalışıyor. Pekala, sol veriyorum. Sol da çalışıyor. Hem de sorunsuz çalışıyor. Kablolarda ve bağlantılarda herhangi bir sorun yok. Şimdi tekrar her şeyi eski yerine topluyorum. Bu sanırım sabit durmuyor burada. Sıkıldıktan sonra evet. Burada zaten bir sıkıntı varmış. O yüzden de buraya silikon sürmüşler. Ben önce bir sıkacağım vidalarını. Silikon sürmem gerekirse sürerim. Gayet sağlam oldu. Sanırım önceki sefer verilen Newton metre ölçüsüne göre sıkmışlar ve o yüzden sabitlenmemiş, silikonla tutturmuşlar. Yani olabildiğince bayağı bir sıktım. Pekala. Sonuç olarak motorumun sağ sinyali çalışmıyordu. Bugün açtım ne yapabilirim diye ve hiçbir şey yapmadım. Herhalde bir tutukluk vardı. Açtıktan sonra o tutukluk geçti ve çok şükür şu an halloldu. Motorum sinyali sorunsuz bir şekilde çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.